Şimdi sırada bir haber var. Tam bir daha neler haberi. Daha neler. Rezalet değil, haberi davalık oldu.
Kızılay'a ait yoksullara için gönderilen malzemelerin o otel mutfağında kullanıma hazır halde olduğunu görüntüledim. Buna ilişkin bir haber yaptım iki bin yirmi yılında.
Yoksullara ulaştırılması için Kızılay'a bağışlanan etler AK Partili vekil ve Kızılay Şube Başkanı kardeşinin Bitlis'teki ortak otelinde restoran mutfağında görüntülenmişti. Aradan üç yıl geçti. O rezalet değil ama görüntülerin çekilmesi davalık oldu. Skandalı Türkiye'ye duyuran gazeteci Sinan Aygül hakkında iş yeri dokunulmazlığını ihlal suçlamasıyla dava açıldı. Hapis cezasıyla karşı karşıya.
Şunu çıkıp söylemiyorlar. Hayır, o, o yalan, o eti kullanmadı. Eğer orası sizin kendi özel alanınızsa orada kamuya ait bir malın ne işi var? Kızılay'a ait bir malın orada ne işi var?
Gazeteci Sinan Aygül Ağustos iki bin yirmide çekti bu görüntüleri. Okçular Vakfı'nın etkinliği için M H P lideri Devlet Bahçeli'nin kaldığı otelin mutfağında Kızılay'a ait konserve etler vardı. Haber çok ses getirdi. Çünkü otelin sahipleri AK Parti Bitlis Milletvekili Cemal Taşar ve kardeşi Kızılay Tatvan Şube Başkanı Battal Taşar'dı.
Eğer orada kamuya ait bir mal varsa o halde kamuoyunu ilgilendiren bir durum söz konusudur. Dolayısıyla gazeteci burada kamuoyuna haber vermek için gidip o malı orada görüntüleyebilir. Gerekçem bu benim. Tam olarak işimi yaptım.
Mevlana ne güzel söylemiş. Suskunluğum asaletimdendir. Her lafa verecek cevabım var lakin bir lafa bakarım laf mı diye, bir de söyleyene bakarım adam mı diye.
O dönem AK Partili vekil suskunluğum asaletimdendir demişti. Görüntülere rağmen iftira savunması yapmıştı. Kardeşi Kızılay'daki görevinden alındı ama rezalete yönelik bir soruşturma açılmadı. üç yılın sonundaysa gazeteci Sinan Aygül'e çektiği görüntüler nedeniyle dava açıldı. altı aydan üç yıla kadar hapsi isteniyor.
Bizi işimizi yaparken bu makamların işimizi kolaylaştırması gerekiyor bir noktada. Çünkü esas mesele kamuoyunun haber alma hakkıdır. Kamunun aydınlanma hakkıdır söz konusu olan. Ama yaşadığımız olayda yargı eliyle basın faaliyetlerinin susturulmasıdır.
İş yeri dokunulmazlığı ne ya bu arada? İş yeri dokunulmazlığı. E orası bir otel. Efendim oranın restoranı var. Kızılay'ın etlerini satıyorsun, ediyorsun. Buna dair bir savunma da yok. Bir de Mevlana'dan alıntı yapıyorsun. Mevlana'dan alıntı yapıyorsun. Ya bazen Ben de başka bir yerden alıntı yapayım. Bazen düşünüyorum ya, böyle durumlarda dürüst bir küstahlıkla iki yüzlü bir tevazu arasında kalıyorum yani. Gerçekten bu kadar insan seyrederken biz de bir kamu görevi yapıyoruz filan. Hani onların canını da sıkmak istemiyorum. İlaç krizine geçiyorum.